Hepinize selamlar. Bugün elimden geldiğince sizlere Türkiye ile Hollanda iş hayatı arasındaki dikkat çeken farklardan bahsedeceğim. Ee, bildiğiniz gibi bir süredir Hollanda'da yaşıyorum ve Hollanda'da bir iş vasıtasıyla buraya gelip sponsorlukla beraber burada çalışmaya başladım. Düşündüğünüzde Hollanda'da benim açımdan çalışmanın iyi yönleri de var. Ee, alışması zor yönleri de var. Bu videoda elimden geldiğince hepsine değineceğim. Böylelikle kafasında gelme planı olan ve bunun için bir takım planlar yapan herkes böylelikle en azından deneyimlerden faydalanır ve gelirken bu farkları gözeterek gelir diye düşündüm. Öncelikle gördüğüm farklılık iş yerindeki genel atmosfer. Türkiye'deki çoğu şirkette yöneticilerde belli bir mesafe vardır ya, işte ne bileyim odaları belki ayrıdır, daha böyle hiyerarşik bir yapı vardır. Ee, yani şu anki çalıştığım şirkette şunu görüyorum. Burada mesafe yani Türkiye'deki çalıştığım düzene göre çok daha az. C E O'ya bile ne bileyim çok daha böyle rahat iç içe bir ortam var. En azından benim gördüğüm kadarıyla. Bu tabii şirketin büyüklüğü, küçüklüğü ona göre de değişiyor ama yani direkt patronuna, yöneticine fikrini söyleyebiliyorsun. Çoğu zaman ismiyle hitap ediyorsun. Zaten bunu biliyorsunuzdur ya da duyuyorsunuzdur ama yani önüne mister veya Miss veya Missus diye bir şey eklemeden direkt ismi neyse diye hitap ediyorsun. Ee, kimse aman müdür kızar mı vesaire gibi bir şey de düşünmüyor. Başlarda tabii bu da biraz bana garip geldi. Yani insanlara direkt ismiyle hitap etmek çok alışık olmadığım bir iletişim şekli. Ama zamanla bir de baktım ki hani gayet rahat bir şekilde ben de bunu ayak uyduruyor ha- hale geldim. Genel olarak gözlemlediğim kadarıyla hani e, diğer Avrupa ülkelerini bilmiyorum ama Hollanda açısından konuşmak gerekirse Hollandalılar zaten direkt doğrudan konuşmayı seviyor. Yani bizdeki gibi daha böyle endirekt olmayan tarzda bir hani bir şeyi ima etme gibi bir durum çok rastlamadım işin doğrusu. Bizde en azından Türkiye'de biraz daha lafı dolandırmak, daha böyle kırmak istemiyorum ama bir şey de ima etmek istiyorum gibi bir durum oluyor. Ama burada öyle bir şey yok. Neyse ne. Genel olarak değerlendirdiğimde bunun iyi tarafları da var, kötü tarafları da var. Yani ilk başlarda bu kadar direkt iletişime açık mıyım? İlk başlarda değildim tabii. Bana söylenenlere böyle bir tuhafsıyordum. Başta biraz alınır gibiydim. Sert geliyordu. Ama zamanla birincisi kişisel olmadığını anladığınızda zaten çok problem olmuyor. Diğer bir noktada zaten tarzları böyle olduğu için zamanla ben de bunu ayak uydurmaya başladım ve hatta ben de kendimde bunu denemeye başladım. Yani biri biriyle ilgili bir şey söyleyeceğim zaman saklamadan ya da direkt elimden geldiğince söylemeye çalışıyordum ki bu aslında e, içten içe herhangi bir şey beslememenize ve daha ne bileyim e, rahat iletişimde olmanızı sağlıyor. Diğer değinmek istediğim nokta iş özel hayat dengesi. Hollanda'da insanlar beşte işi bırakıyor. Kimse biraz daha kalayım, patron iyi görsün vesaire demiyor. Yani burada hele cumaları zaten üçten sonra da genel olarak iş bırakma bayağı bir azalıyor, kopuyor diyeyim. Onlar için iş işte kalıyor.
Akşam tamamen özel hayatlarına, evlerine, aile yaşamlarına, e, bunlara dönüyorlar. Aslında bu kıyasladığımızda güzel bir şey. Hani bunun artılarını ben de hani kendi aile yaşamımda hissettim. Çünkü bazen bazı projeler, bazı işler olduğunda toplantılar beşten sonraya uzuyor. Bazen altılara yedilere kadar uzuyordu. Ve böyle olunca siz de işten kopamıyorsunuz, yorgun oluyorsunuz vesaire. İş özel hayat dengesi anlamında e, iyi olduğunu söyleyebilirim. Peki Hollanda'da iş bulmak kolay mı diye sorduğunuzda açıkçası sektör ve deneyime göre bu çok değişiyor. Birkaç ortak nokta var. Onlardan en önemlisi de LinkedIn. E, açıkçası LinkedIn buradaki o anlamda iş bulabileceğiniz en iyi platform. Başlık kısmına yazdığınız detaylar, açıklamalar ve hani o iş arayan insanların oralardan sizi yakalaması. Bununla alakalı bir video daha çekmiştim zaten. Yani e, iş ararken nelere dikkat ettiğime dair. E, bunlar eğer doğru değilse ve yerinde olması gerektiği gibi olmuyorsa aslında doğru başvuru yapmıyorsunuz ve kimsenin e, ne C V'niz önüne düşüyor, ne kadar iyi olursanız olun, ne kadar yetkin de olursanız olun, e, o ilk baştaki bir İ K'cının önüne düşme olayını yaşayamıyorsunuz. Bunun için bununla alakalı bir video çektim. LinkedIn'deki profilinizin optimize edilmiş olması çok kritik. Sektörle alakalı nasıl derseniz, ben hani genel olarak izlenimim yaklaşık bir bir buçuk seneden fazla oldu. İlk geldiğim zamanlarda çok daha fazla iş ilanı, hani bana da İ K'cıların yazdığı bir durum içindeydim ama şu an bunun giderek azaldığını da görüyorum. Çünkü genel olarak dünyada zaten bir kriz var. Krizle beraber şirketler layoff yapıyor ve bu layoff'la birlikte aslında bazı kalifiye insanlar da açığa çıkıyor. E bu insanlar açığa çıkınca da e, yeni ilanlara birçok kişi başvuruyor. Böyle olunca bazen yani çoğu gördüğüm ilanda artık hani Hollandaca'da daha böyle bir e, aranan bir özellik haline gelmeye başladı. O yüzden ben aslında marketin birazcık daraldığını söyleyebilirim ama bu tabii sektörüne göre, ilanına göre tabii çok değişiyor olabilir. Bir de bazen şöyle yorumlar da alıyorum, hani İngilizce yeterli mi ya da ne bileyim işte başka vesaire dil gerekiyor mu vesaire gibi. Bu çalıştığınız şirkete yaptığınız işe göre çok değişiyor ama uluslararası bir şirkette çalışacaksanız İngilizce kesinlikle yetiyor. Hollandacayı gerektiren nokta daha böyle yerel şirketler için ve hani tabii Hollandaca bilseniz e, ülkeye adaptasyonunuz daha hızlı artar ve eğer iki aday arasında birilerini seçecekseniz eğer Hollandaca olmanız bu anlamda da yine bir avantaj olarak görülüyor. Yani ne kadar yok deseler de öyle. Yani hani günlük konuşma seviyesinde bile eğer Hollandacanız varsa bu bence işe yarar. O yüzden zaten vatandaşlık için gereken seviye A iki diyebiliyorum.
O yüzden bence ne kadar hızlı A iki seviyesine gelirseniz, tabii kafanızda Hollanda'ya gelmek varsa, Hollanda'ya geldikten sonraki ilk iş bence A iki seviyesine ulaşmaya çalışmanız olurdu diyebilirim. Birazcık da mülakatlarla alakalı yaşadığım tecrübelerden bahsedeyim. Yani genel olarak mülakatlarda Türkiye'dekine göre daha rahat bir ortam olduğunu söyleyebilirim. Hani Türkiye'de girdiğim mülakatlarda daha böyle işte zorlayıcı bazı adımlar, daha ne bileyim, ama burada hani önemli olan netlik ve daha rahat geçtiğini söyleyebilirim açıkçası. İnsanların özellikle merak ettiği ne katabilirsiniz ve hani bunu nasıl yapabilirsiniz? Yani ne ve nasıl? Ve buna aslında e, do-, lafı dolandırmadan cevap vermeniz bekleniyor. Yani burada benim karakter olarak yaptığım şeylerden birisi de bazen bir konuyu anlatırken uzat, uzatarak aslında anlatmam. E, ama burada da tam tersi, direkt lafı dolandırmadan kısa bir şekilde ne isteniyorsa iletmeniz bekleniyor, gerekiyor diyebilirim. Bir diğer önemli noktalardan birisi de para tabii ki. Hollanda'da maaşlar genelde brüt olarak hesaplanıyor ve brüt maaş üzerinden konuşuluyor. Yani atıyorum yıllık, e, size teklif edilen maaş da atıyorum yıllık altmış bin, e, euro diyelim civarı gibi oluyor. Tabii bu brüt maaşın büyük bir kısmı, e, vergiye gidiyor. Vergi oranları yüksek. Yani yüzde otuz yüzde kırk arası değişiyor. Tabii bu Hollanda özelinde, e, yüzde otuz kuralı dediğimiz bir kural var. Yani yüksek nitelikli göçmen olarak geldiğinizde bu vergi avantajından da yararlanıyorsunuz. Tabii bu vergi ilk başlarda size, e, çok yüksek geliyor. Bu ne ya vesaire diyorsunuz ama, e, genel olarak buradaki sosyal haklara baktığımızda hani, e, ülkenin bu vergiler üzerinden nasıl çalıştığını, yaşadığınız şehrin belediyesi olsun ya da başka hizmetler olsun, bu anlamda aslında verginin geri dönüşünü de hissediyorsunuz. O anlamda güzel. Hani ve anlamlı geliyor vergi. Ve hani burada vergi kaçırmak gibi bir nokta n-, neredeyse imkansız gibi. Çünkü bu anlamda sistemi çok iyi kurmuşlar ve buna da çok dikkat ediyorlar. Onun haricinde sağlık sigortasını şirketler yapmıyor. Sağlık sigortası için siz kendiniz bireysel olarak başvurmanız gerekiyor ve sigorta desteği sunan firmalar var. Ve kişi başı yaklaşık yüz kırk beş yüz elli euro gibi bir rakam. Çocuklarda ücretsiz belli bir yaşa kadar. Ama tabii bu da bir ek masraf. Yani sonuç olarak düşündüğünüzde eğer üç kişilik bir aileyseniz üç yüz euro gibi bir rakam sizin için bir masraf oluşturuyor bu. Bunun haricinde yine yüksek nitelikli göçmen olarak geldiyseniz yüzde otuzu söyledik. Böylelikle maaşınızın brüt maaşı, aylık brüt maaşta yüzde otuzu olan kısmından vergiden muaf, geri kalan yüzde yetmişi vergiye tabi gibi bir durum oluyor. Tabii böyle olunca elinize geçen net para daha fazla oluyor.
Ve işin açıkçası Hollanda pahalı bir ülke ve dışarıdan insanları getirtmek için cezbedici şeyler de olması gerekiyor. Diğer türlü buradaki ulaşım, kiralar ve bunun gibi bazı masraf kalemleri var. Hani tabii ki uygun olan, ucuz olan, işte ne bileyim belki yeme içme, mutfak alışverişi anlamında uygundur ama pahalı olan şeyler de var. O anlamda düşündüğünüzde vergi avantajı cezbedici. Türkiye'den ayrılan bir noktada yine izin hakları. Yani Türkiye'de sıfırdan bir işe başladığınızda izin gününüzü hatırlamıyorum ama burada yılda, yılda ortalama yirmi yirmi beş gün ücretli izniniz var. Buna ek olarak da doğum izni, babalık izni gibi haklar da oldukça gelişmiş. Yani yaklaşık bir üç ay kadar sanırım babalık izni var diye biliyorum. E, bütün bunların hepsini değerlendirdiğinizde olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Tüm bunları e, gözeterek gelinmesi gerektiğini düşünüyorum eğer sıfırdan gelmeyi düşünenler varsa. Ve şimdi bir de genel bir değerlendirme yapmak gerekirse burada yaşamanın iş hayatı açısından artılarını ve eksilerini şöyle toparlayabiliriz. Avantajları anlamında gerçekten iyi bir iş özel hayat dengesi var. Ailenize ayırdığınız vakit daha dengeli ve daha sağlıklı olduğunu söyleyebilirim. Maaşlar ve sosyal haklar güçlü. Yani tatil parası diye ekstra bir parası alabiliyorsunuz. Hani bunun haricinde sosyal hak anlamında öyle hemen bir anda pat diye işten çıkarılamıyorsunuz. Bununla alakalı yasalar sizi bazı noktalarda koruyor. Uluslararası firmalar sayesinde farklı ülkelerden bazı insanlarla birlikte aynı ortamda çalışabiliyorsunuz. Onlardan bir şeyler öğreniyorsunuz. Onlar sizden bir şeyler öğreniyor ki bu da aslında çalışma deneyimi anlamında bence çok iyi. Şirkettekilerle ve yöneticilerinizle açık bir iletişim var. Sevdiğiniz, sevmediğiniz şeyleri çok rahat bir şekilde belirtebiliyorsunuz. Bu asla ve asla hani bir ayıp bir nokta değil. O anlamda rahatça kendinizi ifade edebiliyorsunuz. E, genel olarak zorlukla söylemek gerekirse de vergi oranı yüksek. Özellikle e, ilk aylarda buna alışmak ister istemez şey, tuhaf geliyor. Birazcık şaşırtabiliyor insanı. E, bunlar haricinde Hollandaca eğer uluslararası bir şirkette değilseniz bazı noktalarda gerekebiliyor. E, yerel konularda hele e, Hollandaca çok daha fazla gerekli hale geliyor. O anlamda bence zamanla zaten e, iş gücü belli bir doyma noktasına geldiği için elenirken de Hollandaca belirleyici olacak ki bunu hissediyorum şu dönemlerde. Kültürel farklara za- alışmak zaman alabiliyor. Yani hani genel olarak buradaki insanların kültürü, öğle yemeğine ya da ne bileyim işte doğrudan iletişim vesaire bu tarz şeylere alışkın değilseniz ilk başlarda zorlayabiliyor ama ondan sonra zaten siz de alışabiliyorsunuz. Hani başta bu tarz şeylerin tuhaf gelmesi çok normal. Şu an Hollanda'da çalışıyorsanız bunlara ek eklemek istediğiniz farklar varsa da ya da sıfırdan taşınmayı düşünenler varsa bununla alakalı farklı merak ettiğiniz noktalar varsa e, yorum olarak atabilirsiniz diyorum ve şimdilik bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.